Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG atacağız. PUBG bugün bizim gruptaki arkadaşlarımız yok. Çünkü ben başka bir yerdeyim. Onlarla gelince atacağım. Bugün gelir eminim ki. PUBG'da şimdi VS atacağız. M416 VS. Kimle atacağım bilmiyorum arkadaşlar. Hani VS'ler oluyor ya şeysiz. Hay amına koyayım ya. Abi ne yapacağım ben ya? Ya hayır ya. Gir ne hesaba giriyorsan. İnşallah benim hesap gitmemiştir arkadaşlar. Bir dakika şu girsin hemen geliyorum. Selam arkadaşlar. Yanlışlıkla kuzenimin hesabını aldım. Neyse. O hesap da zaten benimdi. Ama bak siktir git ya. Bir dakika bekleyin ya. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Ne oldu internet bağlantısı gitme. Amına koyayım. Uzaya çıkan abi şu Türk Telekom'un bir tuşuna bir bas kurban olduğum ya. Anteni bir oynat ya. Bu nasıl bir internet amına koyayım ya. Sıçacağım böyle internete. Evet şimdi başladık. Benim telefon geç geliyor. Ama bak piçe bir bak. Lan sıçacağım ya. Lan! Lan ben dört parmak oynuyordum. Ya bak siktir git ya. Nerede o piç? Nerede? Kral görüyor musunuz lan? Ya bir siktir git ya. Kral bu ne ya? Kral benim kuzenimin yapacağı şeye sokayım. Lan adam yok. Siktir git ya. Lan oğlum.
Bak. Bak bak bak. Ben bu çocuğu çağıracağım, söveceğim. Kardeşim sen beni buradan izliyorsan senin aklına koyayım ben. Ya siktir git ya. Arkadaşlar internet çekmediği için ben size devamını atacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone atıp beğeni atmayı unutmayın. Ricalar ediyorum. Beğeni atın, hemen şimdi yenisini çekiyorum.